Batı olarak sizler, ey Batı, ey Amerika, ey Fransa, sizler kadını şu an medeni köle yapıp ticaretinize alet edinip şehvetlerinizi tatmin ederken, evet, kadını medeni köle yapmışsınız ve onu ticaretinizde alet edinmişsiniz. Eşyalarını satmak için, bir cikletinizi satmak için, bir kağıdınızı satmak için, bir iğnenizi satmak için televizyon ekranlarında çırılçıplak soyup kadının üzerinden vurgun yapmaya çalışıyorsunuz. Siz böyle yaparken o Peygamber aleyhissalatü vesselam 1500 sene öncesinde kadının insan dahi sayılmadığı bir zamanda kız çocuğunu diri diri toprağa gömülmekten kurtarmıştır. Ona mirasta da hak tanımıştır. Sizler medeni kanun diye daha yeni senelerde, yeni zamanlarda çıkarmış olduğunuz aslında vahşi olan, İslam'a göre, Kur'an'a göre, Allah'ın belirlediği kanunlara göre sizlerin kanunlarınız vahşi kanunlardır. Medeni kanun asla olamaz. Sizler bunlarla övünürken o o kadar sene öncesinden kadınlara miras hakkı tanımıştı. Sizler Afrika'da, Asya'da, Orta Doğu'da çıkarlarınız için katliam yapıp soykırım uygularken o haksız yere hiçbir cana kıyılmamasını öğretmiş, emretmiştir. Siz kendinizi üstün ırk sanarak derisinin renginden dolayı kızıl deriliği, zenciyi köleleştirip veya katledip soyunu tüketirken o ne Arap'ın Acem'den ne Acem'in Arap'tan üstün olmadığı hakikatini haykırmıştır bütün dünyaya. Sizler süslenmek için doğanın dengesini bozup vahşi hayvanları acımasızca katlederken o bir kediye zulmettiği için ibadetleri heba olan bir kadının cehennemlik olduğunu bildirmiştir. Sizler kadının bedeninden istifade edip göz zevkinizi doyurmak, doldurmak, şehvetinizi tatmin etmek için soyup sokağa salarken eşitlik, safsata ve palavralarıyla, para ve iş vaatleriyle kandırarak evinden, yuvasından, yavrusundan koparıp toplumun içine salarken o kadını kem gözlerden, kem duygulardan, katil vicdanlardan korumak için tesettürü emretmiştir. Örtüsünü onun en güzel süsü olarak saymıştır. Onu fıtratının en önemli vasfı olan annelik şerefiyle şereflendirmiş, kendi çocuğunun mürebbiyesi ve öğretmeni eylemiş. Cenneti de getirip ayağının altına sermiş. Siz hala vahşisiniz, hala vahşisiniz, hala vahşisiniz, hala yamyamsınız, hala vampirsiniz, hala haydutsunuz. Yarasa olduğunuz için ışığa düşman, Namussuz olduğunuz için, ayyaş olduğunuz için, sapık olduğunuz için, zalim olduğunuz için, katil olduğunuz için peygamberime düşmansınız. Sadece Fransız'a değil sözüm, yerli Fransızlara, yerli kafirlere de sözüm aynıdır. Onların içimizdeki uzantılarına, şakşakçılarına da sözüm aynıdır. Ah ceddim ah! Neredesin ey Fatih? Neredesin ey Yavuz? Neredesin ey Kanuni? Fransa'da daha o zaman dans denilen o mel'anet, o pis oyun, erkek kadının birbirine sarılarak toplum içerisinde sazla, çalgıyla oynadıkları o pis oyun daha yeni icat edilmiş Fransa'da. Ceddim Kanuni bunu duyar duymaz hemen bir mektup yazıyor. Şöyle diyor mektubunda: Ben ki 48 krallığın Hakanı Sultan Süleyman Hanım, sefirimden aldığım habere göre memleketinizde dans namı altında kadın erkek birbirine sarılmak suretiyle ala mele'in nas, yani insanların gözü önünde icra-i lagviyat, yani faydasız, gereksiz, pis işler işlemekte olduğu mesmu-i şehanem olmuştur. Kulağıma gelmiştir, işitmişimdir. İş bu rezaletin memleketime de sirayeti ihtimali muvacehesinde, yani sizin yaptığınız bu pislik benim memleketime de sıçrayabilir. Sen memlekette istediğin haltı dağıt, beni alakadar etmez. Ben onun için kızmıyorum. Ama senin bu melanetin benim memleketime de gelir. Benim gencim de sana imrenir. Sana bakar, moda der. Açılır, soyunur, çıplak olur. Saçını, tipini, şeklini, her şeyini sana benzetir. İhtimali muvacehesinde name-i humayunum yedinize usulünden itibaren, yani bu mektubum sizin elinize ulaştığından itibaren derhal son verilmediği takdirde bizzat orduyu Humayunumla gelip men'a muhtedirim. Eğer siz bu mektubu alır almaz bu işe son vermezseniz benim atımın nal seslerini Fransa sokaklarında duyarsınız demek istiyor. Gelirim orduyu Humayunumla, çökerim tepenize. Zalimler, derhal terk edin. Ve bu mektuptan sonra daha Fransa 100 sene bu dansı memleketlerinde icra edemediler. Bu dansı kaldırdılar. Böyle korkarlardı atamdan. Benim ceddimin mektubu bile onu bu derece korkutan Fransa bugün kalkmış benim peygamberime hakaret ediyor, dil uzatıyor, karikatürleriyle itibarsızlaştırmaya, çamur çirkef atmaya çalışıyor.